Alman araştırmacılar doğada nadiren bulunan alüloz adlı şekeri laboratuvarda ucuza üretmeyi başardıklarını
Bu bir bilgilendirme amaçlı acil durum mesajıdır. Bir test değildir. Türkiye'ye ithal olarak getirilen 900 bin ton koyun etinde T91 virüsü tespit edildi. Eti yiyenler, ete dokunanlar ve koklayanlar virüse sahip olabilir. T91'in etkileri, kusma ve baş ağrısı, terleme, ateş, kısmi körlük ve ishaldir. Buzdolabındaki tüm etleri ve yiyecekleri boşaltın. Sadece konserve yiyecekler tüketin. Eğer virüsü kaptığınızı düşünüyorsanız hemen hastaneye gidin. Gelecek haberler için izlemeye devam edin.
açıkladı. Üzüm şekeri olarak bilinen
Bu bir acil durum uyarısıdır. Bir tatbikat değildir. T91 virüsü ile ilgili çalışmalar devam etmektedir. Yeni bulgulara göre virüs delilik semptomunu tetikliyor olabilir. Hastalıklı kişiler saldırmaktan ziyade size yardım için nazikçe yalvarıyorlar. Hastalıklı kişilere yaklaşmayın, yaklaşmasına izin vermeyin. Evinizdeki hasta bireyleri hastaneye götürmeyin. Tüm hastaneler şu anda dolu. Hasta kişileri evden çıkarın veya bir odaya kilitleyin. Haberler izlemeye devam edin. Bu bir acil durum uyarısıdır. Bir tatbikat değildir. T91 virüsü ile ilgili çalışmalar devam etmektedir. Yeni bulgulara göre hastalıklılar bazı saldırgan davranışlarda bulunabilir. Ayrıca otofaji ve antropofaji gibi tehlikeli semptomlar da görülmüştür. Eğer birisi kapı veya camlarınızı tıklatırsa açmayın. Kapı ve camlarınızı kilitleyin. Haberleri dinlemeye devam edin.
Bu bir acil durum uyarısıdır. Bir tatbikat değildir. T91 virüsü ile ilgili çalışmalar devam etmektedir. Sıkı yönetim ilan edilmiştir. Hastalıklıları öldürmenin suç olmaktan çıkarıldığı yasa tasarısı kabul edilmiştir. Hastalıklı av sezonu başlamıştır. Gördüğünüz hastalıklıları eğer kendinizi hastalık bulaşmayacağından eminseniz öldürün. Ülkeniz işbirliğiniz için size teşekkür ediyor.
Virüsü ile ilgili çalışmalar devam etmektedir. Sıkı yönetim ilan edilmiştir.
Bu bir acil durum uyarısıdır. Bir tatbikat değildir. Nüfusun %39,12'si T91 virüsüne yakalanmıştır. T91 virüsü ile ilgili çalışmalar durdurulmak zorunda kalmıştır. Ordu hastalıklıları öldürerek ülkeyi dolaşmaktadır. Ordu gelene kadar evinizde hayatta kalmak için elinizden geleni yapın. Asla camınızı ve kapınızı tıklatanlara kapıyı açmayın.